Bizler sizleri tanımak için buraya geldik. Bizleri hiç yalnız bırakmayan Karova, Mumcular, Etrim, hepsi o kadar güzel ilgilendi ki tüm muhtarlarımız, hepsine öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Bizler Bodrum Yörük Obası Kültür Sanat Festivali'nin burada yapmayı düşünme nedenimiz, burada yapılan çok güzel bir projenin içinde bizler de olmamız gerektiği inancındaydık. Çünkü gerçekten yoktan var edilmiş şu gördüğünüz ortamı sizlere göstermek istedik. Burada eski bir okul, bekleyen bir okul ama bugün lavantalarıyla, çadırlarıyla, hatta Türkiye'nin her bir yanından gelen, Türkiye'nin her bir yanından gelen gençliği misafir ediyor olması. Onun için de öncülüğünü yapan Bodrum Belediye Başkanım Ahmet Aras'a huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Her nerede olursa olsun hepimize düşen güzel çalışmalar, bunlar, bunların hepsi bizleri bekliyor arkadaşlar. Şimdi burada bizler de Bodrum Yörük Obası Kültür Sanat olarak yedi yıldır Bodrum Yörük Obası, daha öncesi de gene Bodrum'a ait bir dernek, dernekle yolumuza devam ettik. En az on beş yıldır dernekçiliği güle oynaya yapıyoruz. Çünkü biz insanları seviyoruz. Çünkü biz çocuklarla yaşamayı seviyoruz, doğayı seviyoruz, hayvanları seviyoruz. Onun için yapılan her çalışmanın yanında olmak için mümkün olduğunca Bodrum Yörük Obası tüm üyeleri sizlerle birlikte her zaman bunu böyle bilesiniz. Şimdi bugün burada biraz sonra çalıştayımız başlayacak. Çalıştayımızın içeriği çok güzel, anlamlı, yerinde olacağını düşünerek e, bu güzellikleri yapmaya kalktık. Biraz sonra çalıştayımıza başlamadan önce kayadan kopmadık belgeseliyle bunun yönetmenliğini yapmış Sabri Kuşkonmaz. Kendilerine huzurlarınızda da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Kendileri de burada katılacaktı ancak kendi durumunun acil olması nedeniyle filmini bize gönderdi. Bakın katılamasa bile film bizim elimizde ve biz bunu, bu görseli izleyeceğiz.
Şimdi e, bu görsele geçmeden önce bizleri burada halkımızdan, çevremizden olduğu kadar bizleri burada yalnız bırakmayan Yörük başkanlarım, Konfederasyon Başkanım Durasan Koca, kendileri de burada. Bütün Muğla Yörük Obaları, Milas, başka Burdur, Antalya, Fethiye, Aydın, Burdur, Dalaman, hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Bizlerle birlikte olduğunuz için. Çok teşekkürler. Şimdi çalıştayımızı başlamadan önce Kayadan Kopmadık belgeseliyle bir kırk dakikalık bir gösterimimiz olacak. Ardından çalıştayımızı başlatacağız. Çalıştayımız iki bölümden oluşmakta. Öncelikle bu çok değerli hocalarımdan bahsetmek istiyorum sizlere. Profesör Doktor Ahmet Yiğit, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Osmanlı Tarihi. Gene Profesör Doktor Mustafa Gökçe. Burada olanları bir görmek isterim. Mustafa Gökçe hocam. Evet. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi, Üniversitesi Osmanlı Tarihi. Ahmet Yiğit hocamız yolda geliyor, katılıyor o da kendileri. Doçent Doktor Devrim Alkaya, tarım üzerine geldi kendileri Denizli'den. Pamukkale Üniversitesi. Hoş geldiniz. Hüseyin Şakar. Evet, Giritli, çok değerli Bodrum'un değerlerinden. Hoş geldiniz hocam. Ramazan Kıvrak, gene kendileri sizin Yörük Türkmenlerin içinde programcı, yönetmen. Evet, hoş geldiniz. Aynı zamanda Anadolu Yörük Türkmen Federasyonu Başkanı'dır. Yılmaz Bozkurt, emekli tarım öğretmeni, pardon, tarihi öğretmeni ve Mazılı, sizin içinizden biri. Hoş geldiniz hocam. İlker Altınsoy, teşekkür ederiz. İlker Altınsoy da arkadaşımdır. Eğitimci, yazar. Bizim buraya gönlünü verdiği gibi Muğla ve tüm çevreleriyle ilgili kendilerini ifade edecekler zaten. Hoş geldiniz. Bir de Mehmet Aksona'mız var. Evet, Bodrum halkından her, herkesin de hepsini bildiği gibi. Hoş geldiniz tekrar.